Dinmez sanıyorsun. O acı geçmeyecek. O acı asla dinmeyecek. Hep orada kalacak. Seninle kalacak. Vücudun herhangi bir uzvunu kaybetmek gibi. Kolunun ya da bacağının kesilmesi. Gözlerini kaybetmek. Birdenbire dilsiz kalmak mesela. Hiçbir derdini anlatamamak. Ömür boyu o yara içinde kanayacakmış gibi. Hep sızlayacakmış gibi. Kendine gelemezsin asla. Bütün benliğinle adadın ya kendini ona. Bütün hücrelerinle, yüreğinin tamamıyla sevdin. Gerçekten sevdin. Onun da sevdiğine inandın. Yani sen bu kadar çok severken, bu kadar gerçek severken ve onun da seni o kadar gerçek sevdiğine inanırken gitmesi, işte en büyük yara o. En büyük yara o çünkü çok inanmıştın. İnanılmayacak gibi değil mi? Ne kadar inanılmaz, ne kadar imkansızdı değil mi gidişi? Ama gitti. Şunu şunu yaparsan canın acımaz gibi bir tarifi yok bunun. O acıyı çekeceksin, o acıyı yaşayacaksın, dibine kadar yaşayacaksın, ondan kaçışın yok. Ama bir an geliyor, onun senin kadar olmadığını görüyorsun. Bu muymuş yani, bu kadar mıymış diyorsun. O içindeki sevgiyi, tüm benliğimle, tüm hücrelerimle hissettiğim o sevgiyi buna mı vermişim? Ve gülüyorsun. Acı acı değil. Gerçekten gülüyorsun. Çünkü ayrılığın artık acıtmadığı bir an var. Görüyorsun onun ne kadar kolay gidebildiğini. Bir başkasına ne kadar kolay gidebildiğini görüyorsun. İşte o an bir aydınlanma yaşıyorsun. Gerçek olmayan bir şeye insan nasıl sarılabilir? Gerçek olmayan bir sevgiye insan nasıl tutunabilir? İçinde o sevgiyi nasıl tutabilir? Kendine bunu sorduğun anda o duygulardan, o duyguları hissettiğin o insandan hızla uzaklaşıyorsun. Özellikle bir şey yapmana gerek yok. Bunun için çaba sarf etmene gerek yok. Yüreğin almıyor artık. İçin çekmiyor onu. Ona için giderken bir zamanlar kendi kendine içinden uğurluyorsun onu. Çünkü hak etmemiş. Çünkü gerçek değilmiş. Var sanmışsın. Ama aslında o hiç yokmuş. Dedim ya, bunun bir tarifi yok. Bu acı nasıl geçer? Bu acıdan nasıl kurtulurum? Bunun bir tarifi yok. Ama zamanı var.
Birisi sana senin kadar gerçek değilse bir noktadan sonra yüreğin kendiliğinden dışlıyor onu. Atıyor dışarı. İzi bile kalmıyor sende. Anlıyorsun zamanı geldiğinde. Anlıyorsun ki acıtan birinin senden gitmesi değilmiş sadece. Suya düşen hayaller, harcanan emekler, birilerinin çoktan unuttuğu hatıralarmış aslında acıtan. Zamanla iyileşir. Zamanla acımaz derler ya hani. Gidenin aslında sana hiç gelmediğini anladığın zaman acımıyormuş artık.